Dadi dadi polis Emre geldi.
Durun şöyle bir geçeyim ben. Bir sıra verin bakayım. Emekliye bir sıra ver.
Bu ne oğlum amına?
Çık bakayım. Sırada gel gel gel, sırayla gelin, sırayla. Tek tek gelin ama. Adam ulti açarsa öldük. Ama sıkıntı yok. Hallederiz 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 hallederiz. Ben bunu keserim. Keserim ben bunu. Oğlum sen o ultiden çıkmayacaksın lan. Lan ben sana niye vuramıyorum? Bak bir anda kandıracağım onu. Hehe, kandırdım enayi. Beyzi öldün.
Bu ne yaptı amına koyayım?
Ay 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 ay, ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi lan?
Ama aman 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 aman. Uzun hava çekiyorum. Ay ay ay, kulenin altına itlemek de nedir öyle?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ölmüyorum. Bugün de ölmüyorum. Bir daha doğacak, bir daha keseceğim. Bugün de ölmüyorum. Sen yine öl. Adamı kaç kere keseceğim? 3 oldu bu. 3, 3, 3.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
4, 4, 4, 4, 4. 4'ten sonra olmaz.
Hile, hile kesin hile.
Ay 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 ay. Ay aman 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 aman, kule kule kule. Kule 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 kule. Ay bu sefer gittik, sıçtık. Artık ölebilir miyim lütfen? Ay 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 ay, beyze girdik çıktık. Aman aman aman. Aman aman, bir durun bir durun. Sağ sol yavaş vurun. Aman aman yavaş. Dur dur dur, seni bir keseyim. Tamam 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 tamam, sakin sakin. Sakin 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 sakin.
Ne biçim vuruyorlar?
Sakin değil. Ay, be, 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 ölmedim amına koyayım.